Herkese merhaba. Bugün Karaköy'deyiz. Karaköy'e bir turist gözüyle bakacağız. Bir turist gibi Karaköy'ü gezeceğiz. Bakalım neler deneyimleyeceğiz. Turistler de izlesin. Mutlaka İstanbul'la ilgili. Belki biz yaşayanlar için çok genel bilgiler olacak ama turistler için çok faydalı bilgiler yer alacak. Hadi gelin birlikte bakalım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Kestane almak istiyorum, küçük bir paket.
Tabii. Şurada listemiz var. İstediğiniz kadar verebilirim. 100 gram 120 lira.
100 gram alayım.
Tabii. 6-7 tane yeterli olur mu?
Al, yeter yeter. Para verin. <laughs> Payam yok benim. Turist olamadım. Dur bakayım, 100 lira versen yetecek. Yo, 600 lira borçlandım sana.
4, 6.
Buyurun efendim. Teşekkür ederim.
Paranızın üstünü unutmayın lütfen.
Ha.
Şöyle buyurun hanımefendi. Ben
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizim Türk kestane ustalarımız meşhur oldu ya, dünyada viral oldu biliyorsunuz. Turistler çekiyor. Türkiye'de kestaneciler, mısırcılar diye yakışıklı çocuklarımızı. <laughs> Şimdi bir turist ne yapar? Mutlaka kestane ya da mısır alır yoldan.
Bir tane.
Türk ne yapar? Bunu yiyemez sıcak sıcak yemeği. <laughs> Kesiliyor, kesiliyor.
Çok mu sıcak?
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Canım kar istedi be. Kestane olunca canım kar istedi. Çok keyifli. Denize karşı kestane yemek. Bunun için turist olmaya gerek yok arkadaşlar. Aşırı keyifli bir şey. 6 tanesine 120 lira verdim. Harbi.
Söyleyeceklerim bu kadardı.
Ayarlamam bu kadar.
Ayarlamam bu kadar.
<laughs> Turistlerin gözünde popüler olan kestanecimizde kestanemizi yedik. Oradan yürüyerek Galata Port'a doğru geldik ve OSES Gurme'deyiz. OSESgurme biliyorsunuz Türkiye'nin en lüks çiğ köftecisi ve turistlerin uğrak yeri. Çünkü hem çiğ köfte lokal bir tat hem de burası çiğ köfteye böyle yeni bir soluk getirdi. Çiğ köfteyi böyle fine dining çiğ köfte gibi servis eden bir yer. Çok şık bir restoran yapmışlar. Şova çok açıklar. Yani böyle kamerayla yaklaşıyorsunuz, eti dövmeye başlıyorlar falan filan. İnanılmaz zengin bir mutfağı var ve aşağıda lavaboya gittiğimde kapalı mutfağını da gördüm. Böyle çok titizler. Belli yani. Mutfak falan dünya standartlarında bir yer. Çünkü kapı açıldığında gördüm. <laughs> Şimdi biz bir tane etli çiğ köfte söyledik. Bir tane de normal OSESgurme söyledik. Zaten en popüleri bu ikisi. Kızartılmış çiğ köfteleri de var ama gerçekten yerimiz yok. Bir de aslında eğer siz vegansanız ya da işte glutensiz bir şey yemek istiyorsanız da sebzeli çiğ köfte var. Bunu da işte kinoadan vesaire yapıyorlar. Onları da satabilirsiniz. Fiyatlar mesela etli çiğ köfte 385 TL, etsiz olan 350 TL. Eğer böyle karışık bir menü yapmak istiyorsanız 1500 TL'ye kadar çıkıyor tabak fiyatları. İşte yarımşar yarımşar yapıp bir de sushi şeklinde yiyorsanız sıkma şeklinde de yiyebilirsiniz ama şimdi biz size göstermek istediğimiz için Turkish sushi yiyeceğiz. Turkish sushi demek çok zor. Turkish sushi, Turkish sushi, Turkish sushi yiyeceğiz. Oldu. <laughs> Dar karkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dar karkar.
Bunu daha kolay söylediniz.
<laughs> Çünkü şeyler dilim şey oldu. Turkish sushi. Turkish sushi yiyeceğiz. Türk sushisi desem daha kolay olur işte. 30 kere söyledim. İnsan bir uyarır. Müslüman evladı. <laughs>
Hayır ama artık zaten Turkish Turkey diye bir şey yok. Türkiye.
Evet, evet. Ama Türk dedim. Türkiye ile konunun ne ilgisi var?
Ama artık öyle yaptılar ya.
Ya yanlışını kabul etmeyecek ya.
Türkiye ile Türk ne alaka?
Neler söyle. Ne alaka yani? Teşekkür ederim. Bu etli olan mı?
Etsiz cevizli olan efendim. Gurme çiğ dilim.
Etsiz cevirli.
Evet. Bu etli olan efendim. Şöyle şefimizin spesiyel acı tatlı çiğ köfte sosu. Lezzetli bir sostur. Tadınıza bakmayı öneriyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şefimizin özel çiğ köfte sosudur. Nişası öneriyorum. <laughs> Taklit yapamadım. Bence ben bir daha taklit yapmayayım. Ama botokstan yapamamış olabilirim. <laughs> Şefimizin özeldir. Öneriyorum. İşine güvenen biri. Neyse. Şimdi <laughs> hangisi sizde hangisi? Bunları tek yumurta ikizi gibi ayıramadım ben.
Bu etsizdi galiba. Bu etliydi. Değil mi?
Evet.
Evet.
Anlarız zaten.
Tamam, anlarız yersek. Bir de anlamıyormuşuz.
<laughs> Olabilir.
O daha da rezalet yemek kanalında.
Biz bu arada karışığı yiyemezler.
<laughs> Bayağı çok.
Bak o benim en tehlikeli bulduğum insan türü. Her şeyi çok inanarak anlatıyor ya, her şey çok normalmiş gibi geliyor.
Bir gelecek kocaman bir şey.
Çünkü fiyatına baktığımda ona baktığımda karışık çok büyük geldi. Biz buradan Taksim acil. <laughs> Şefin özel acı tatlı sosuna bakalım bakalım.
Suyunuz var mı?
<laughs> Yok.
Acı mı?
Acı tatlı. Suyum, ben Urfalıyım oğlum. <laughs> Benim serde Urfalılık var.
Doğru, ben unuttum onu ya.
Hem Ofluyum hem Urfalıyım. İşime hangisi gelirse. <laughs> Bu da etli olan. Çiğ köfteyi çok severim bu arada ben. İyi de anlarım.
Olan güzel mi?
Çok güzel. Çok çok güzel. Hatta sosun ılgıt ılgıt şeyi yeni geldi. Tadı. Etli olan bayağı acı bu arada. Yüreği olmayan yiyemez söyleyeyim. Acı yani. Baksana ne tatlı yapmışlar.
Güllü. Kız güllü. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten. Valla etsiz de sevdim arkadaşlar. Etliyi de sevdim. Yalnız etli acı olduğu için başka seçeneğiniz yok. Eğer acıyı yemiyorsanız onu yemezsiniz. Böyle ejderha gibi <laughs> koşarsınız buralarda. Ama etsizine her türlü yersiniz. Üzerindeki maydanozlar, içindeki domates de mi var ya içinde?
Bir an içindeki çiğ köfte diyeceksiniz.
<laughs> Vallahi domates de var. İçindeki domates olsun, marul olsun, göbek var. Ve üstündeki soslar, sumaklar falan bayağı lezzetliymiş. Meşhur olduğu kadar var. Yani sushi şeklinde gelmesi bence turistik açıdan çok güzel. Turistlerin ilgisini çeken bir şey. Sushi sonuçta global bir tat. Dolayısıyla ona benzer lokal bir Türk lezzetini yemek böyle sıkım sıkım bir şey görmekten daha hoşlarına gidiyor olabilir. Ama ben daha anam babam çiğ köfteciyim. Mesela ben gelsem buraya çekim yapmasam sıkım sıkım yerim böyle ağzıma ağzıma ota ota tadına vara vara çünkü gerçekten lezzetli.
Marul istiyorlar.
Tabii tabii onları ben halledeceğim yani. O bir emek vereceğim onu yerken. Orada böyle bir yutkunacağım, böyle bir şeyim, açlığım coşacak falan, öyle yiyeceğim. Bir de şimdi aç da değilim. Dünya yemişiz çekimde. Ama bunların hepsini yerim. Bunlar böyle çayın yanında tatlı, güzel yenir.
Çayın mı?
Çay her şeyle olur. Niye şiş? Ayran olur aslında bunlar.
Hayır, yani ben de onu diyecektim.
Ama çay.
Şalgam ya da ayran gider.
Ama ne bileyim bir saat böyle 5 gibi yani. Çay saati.
5 saat.
<laughs> Çay saati yapalım.
Yanına kek kurabiye.
Evet, kek kurabiye şöyle tuzlu tatlı bir gün tabağı yapmasak mı?
Makarna salatasına karışmış çiğ köfte.
Evet, öf.
<laughs>
Onun yanına bulaşmış bir pasta.
Yapacaktık, ne oldu?
Yapalım evde o gün tabağını.
Aynen.
Her derde deva gün tabağı yapacağız evde.
Ay canım çekti.
Bir tane teyzeniz mi vardı? O yapacak.
Evet, ben de yaparım bu arada biliyor musun? Çok iyi gün tabağı yaparım.
Biz okeyiz.
Tamam.
Evet.
Biz her daim yemeğe varız.
Evde bir gün yapalım. Altınlarınızı alın gelin.
Olur.
<laughs> Bugün de zaten para aldım.
<laughs>
Bir dahakine de altın alırım. Bir dahakine de işte arabaları falan alırsam altlarında.
Daha yeni aldım.
<laughs> Devam edeceğim.
<laughs> Onu veremem.
<laughs> Böyle böyle zenginleşirim ben de. YouTube'dan kazanamıyorum. İşler kesat, ne yapalım yani. <laughs> Böyle böyle yolumu bulurum. Evet, ikinci durağımız OSESgurme'ydi arkadaşlar. Şimdi buradan Karaköy Güllüoğlu'na geçiyoruz. Beni bekleyin anacığım. Sos çok güzel biliyor musun? Vallahi çok lezzetliydi arkadaşlar. Söylendiği kadar varmış. Ben bazen en başta çok şişirilmiş yerlere gitmiyorum. Bugün bir turist gözüyle geldiğim için geldim. Açıkçası beklentim de çok yüksek değildi. Bir çiğ köfte lover olarak, çiğ köfte profesörü olarak. Ama gerçekten çok lezzetliydi. Helal olsun. Gurme çiğ dilime, yani o sushi gibi olanlara 350 lira ödedik. Etli olana 385 TL ödedik. Sular 55 lira. Bu suya verdiğimiz paraları da çok üzülüyorum. Artık su her yerde 50 lira ya. Üzülüyorum be. Niye bilmem. Yani olur, olur.
Damacana ile gezmemiz yok mu?
Araba dolu benim bu arada biliyorsun.
Ben sırtıma takayım. Ben sırtıma takayım.
<laughs> Araba dolu benim biliyorsun. Ve 1050 lira ödedik aslında sularımız dahil. Bence fiyatlar gayet iyi. Ama normalde aç olsaydık 3 kişiye 3 tane, hatta belki 4 tane söylerdik. Enteresan gurme tatları da var. Bir dahakine geleceğiz. Onları özel çekeceğiz. Sürpriz burada söylemiyorum. Şimdi buradan Karaköy Güllüoğlu'na gidiyoruz. Öf.
<laughs> Ne günahlar Allah'ım. Allah'ım sen affet. Gerçekten. Tabaklara bakar mısınız? Havuç dilim söyledik. Gerçekten turistmişçesine ve bir daha bulamayacakmışçasına ve her şeyden söyledik. Bir tek burada hamburger yok. Bir de şekerpare gibi şeyleri var. Artık dedim şeker.
Hamburger mi yok?
Böyle baklava hamburgerleri var. Yani aslında bunu yuvarla olayı o yani, bir şey yok.
Aa. Ben hiç görmemiştim onu.
Aa, var var.
Ben bir an artık tokluktan kafanız karıştı sandım. O yüzden hamburger <laughs> dedim sandım.
Çiğ köfte varmış burada. <laughs> Yapıyorlarmış falan. Ben fıstığı çok sevdiğim için en zayıf noktamdan şu fıstıklıdan başlıyorum arkadaşlar. Sonuç olarak turistim. Turistin günahı olmaz. Ayrıca da tatilde alınan kaloriler kilo yapmazmış.
Şu anda mantıken tatilde sayılırız.
Tabii tabii turistim ya ben burada. Çok iyi be. Burası çok iyi. Mesela çok tehlikeli bir tatlı. Evlerden uzak. Neden biliyor musunuz? <laughs> Aşırı şekerli olmadığı için bunun tamamını yiyebilirim. Bu kadar. <laughs> Bir tepki vermediniz, bir onaylamadınız falan.
Tadını bilmiyoruz ya o yüzden.
Yine fıstıktan devam.
Şu an tatmadık ya.
He, anladım. Nasıl dramatize ediyor.
Ağla bir de.
Ay çok üzüldüm ya. Aşırı üzgünüm. Nasıl tatmasın? <laughs> Bu da çok iyi. Çok iyi. Bir de cevizli. Kız gel buraya. Bir de cevizli yemek istiyorum.
O da fıstıklı ki.
Ama fıstıklı yiyorum. <laughs> Çünkü hiç cevizli almamışım.
Hiç ceviz almamışsınız gerçekten.
<laughs> Bu nasıl karışık tabak ya? Tamam fıstık seviyorum da Allah'ım bütün fıstıkları...
Ama şimdi şöyle, biz turistiz ya.
Zenginiz.
O yüzden.
Her zaman. <laughs> Azıcık da kaymakla şöyle yiyeyim. Midye de güzeldi bu arada arkadaşlar. Ama bak nasıl dilim sürüşüyor fazla kaloriden. Her Güllüoğlu böyle bilmiyorum ama bunların böyle şeker şerbet ayarları çok çok iyi ya. Başka Güllüoğlu'nda yediniz mi yakın zamanda? Yazın bana.
Ben yedim.
Nasıl?
Yani yakın zamanda değil ama çok farklı bir zamanda yedim.
Bakar mısınız fıstık bolluğuna ya?
Bu arada tereyağı kokusu geliyor.
Evet, kokuyor.
Mesela bu baklavayı daha çıtır çıtır beklerdim. Bu beni üzdü. Bunun dışındaki her şey çok lezzetli. Midye, işte fıstıklı kadayıf ve bu dolama, Antep sarma, her neyse. Dolanayrum. Yani çok güzellerdi. Bir de havuç dilime bakayım. Gerçekten çok almışım Doğan'a ya.
Sizin kadar havuç dilim.
<laughs> Turist çekimini yapmadan önce benim kadardı. <laughs> Bugün genişlemiş olabilirim. <laughs> Şimdi, ay gelsene kız.
Protesto.
Daha bir de dondurmasından almamışsınız.
Aldım. Almaz mıyım? Bak bunun çıtırtısına bak. Öf, bunun fıstıkları iri iri taneli. Azıcık da dondurmadan katık ediyorum. Katık etmek ne demekse. İntihar falan ediyor. Artık gelmeyeceğim diyor. Miden diyor çok dolu diyor. Senin diyor Doğanay gibi iki tane miden yok diyor. Tatlı miden ayrı değil, gaza gelme diyor. Ama ben dinler miyim? Hayır. Bugün turistim dedim. Damarlarıma kadar turisti hissediyorum.
<laughs> Havuç dilim.
Siz baklavayı böldükçe tereyağı kokusu geliyor.
Evet, havuç dilim the best yani. Böyle bir şey yok.
Çok tokum ama canım çekti.
Damarlarımdan tereyağı akıyor şu an. <laughs> İyi bir tereyağı kullanıyorlar, çok belli.
Aktı, zaten akıyorsa iyidir.
Fıstıklar çok iyi. Ve bu kadar tabağa ve 3 çaya 1183 lira verdim. Yani 3 kişi olduğumuzu düşünürsek 450 lira gibi kişi başı bir fiyat tatlı için bence gayet iyi.
Zaten bu
Gidip herhangi bir kafede bir tatlı yesek 400-500 lira bir çayla falan tutar. Bu da
tabağı tek başına yeme ihtimali yok bence de.
yani sen deli misin hayatta? Bu arada bence şu da 2 kişilik bir tabak. Yani burası 4 kişilik bir tabak bence aslında. Çünkü şerbetli tatlılarda çok yenmiyor gerçekten. Dolayısıyla kişi başı 300 liraya çayınız dahil çok güzel bir tatlı yiyorsunuz. Ve baksanıza yani buram buram fıstık. Bu bezelye olabilir mi? Olamaz, fıstık olur. Öyle künefeciler çıktı ya, bezelye tozu koyuyorlar. Oo, bildiğin fıstık, güzel fıstık yani. Helal olsun. Nadir Güllüoğlu'nu buradan tebrik ediyorum. Bana kalmıştı çünkü. Neyse.
İhtiyacı vardır. Belki.
İhtiyacı vardır çünkü. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün Karaköy'de turist olduk. Turist gözüyle İstanbul'a baktık. Aslında gözümüzden kaçan birçok değeri tekrar değerlendirmiş olduk. Turist olmak İstanbul'da yaşayan biri olarak benim için de çok keyifliydi. Karaköy'de arabamızı park ettik. Yürürken o karizmatik haberlere düşen ecnebi bütün kızların <laughs> kanca attığı genç delikanlımız, kardeşimiz, yakışıklı kestancımızdan kestanemizi aldık. Sonra pıtı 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 Galata Port'a doğru yürüdük. OSES Gurme'ye uğradık. Orada çiğ köftelerimizi yedik. Buradan da Güllüoğlu'na geldik. Tatlımızı yedik. Eğer turistseniz, İstanbul'a gelecekseniz, yerel turist de olabilirsiniz, uluslararası turist de olabilirsiniz. İstanbul'a gelecekseniz bu üç yeri mutlaka denemeniz gerekiyor. Ayrıca turist değilseniz de böyle bazen ismini duya duya sanki hep oraya gitmişsiniz ve biliyorsunuz gibi gelir ya. Mesela ben OSES Gurme'deki yeni tatlara çok şaşırdım. Yani orayı bildiğimi düşünüyordum ama gerçekten çok farklıydı. Ne bileyim burada da mesela hamburger yapmışlar baklavadan mesela, bayağıdır vardı ama gelmiyordum. Sadece Almanya'dan arkadaşlarım falan geliyor. Onları getiriyorum evlerine baklava almaları için. Ve bu arada Karaköy Güllüoğlu İstanbul için de aynı güne teslimat yapıyor arkadaşlar. Ben İspanya'ya gideceğim zaman oradaki arkadaşlarıma kuru baklava falan götüreceğim zaman buradan eve söylüyorum. WhatsApp hattından ya da web sitesinden aynı günde getiriyorlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Reklam değildir ama olsa güzel olur.
Ya. Bir altyazı falan, bir bant, bir şey. Neredesiniz arkadaşlar? Bir gelin hadi. <laughs>